Merhaba arkadaşlar, Uzak Şehir'in çekimlerinden yeni bir kamera arkası geldi. Nare ve Şahin var çekimlerde. Köylüler Nare'nin üzerine gidiyor. Şahin onu korumak istiyor. İşte bu görüntüler neden oldu şimdilik bilmiyoruz. Tabii çekimlerden yeni kareler geldi. İşte Sadakat'ın abisi de burada. Arkadaşlar, sizlerin de fikirleri bizim için çok önemli. Köylüler neden Nare'ye karşı bu kadar agresif olduklarını yorumlarda herkes fikrini bildirirse seviniriz. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı, yorum yapmayı sakın unutmayın.